Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sonic Speed Simulator'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayız. Videoya giriş yapmadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar biliyorsunuz bizler Tails'i aldık, Sonic'i aldık, Knuckles'i aldık ve yeni bir tane epic karakter geldi biliyorsunuz. Bunu kimse bilmiyor aslında. Daha yeni bir sürü öğrenen insanlar var. Ben de bugün sizlere onun nasıl alınacağını göstereceğim. Bu arada iki yüz levele doğru ilerliyoruz. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada sağ üstte görüyorsunuz Redeem sandıklar gelmiş. Bu sandıklara tıklayarak ödüller kazanabiliyorsunuz. Bu mükemmel oldu bence, iyi yani oyun geliştirilmeye devam ediyor halen. Arkadaşlar şimdi ise yeni gelen karakterimiz, epic karakterimizi sizlere nasıl alacağımızı göstereceğiz. Hemen aşağıda shop kısmı var. Benle beraber siz şöyle buraya geleyim de ben. Benle beraber siz şöyle shop kısmına tıklayın. Hemen solda en altta Redeem Codes var. Redeem Codes'e giriyoruz. Şimdi sizlere ne yazacağımı göstereceğim. Arkadaşlar buraya Riders yazıyoruz. Redeem diyoruz ve kodumuzu kullanıyoruz. Şimdi karakterimiz bizlere geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu Knuckles'i bırakıyorum. Ben yeni Sonic karakterimi kullanacağım. İsmi Riders karakteri. Arkadaşlar menüye geldim. Şöyle görüyorsunuz Riders Sonic Epic karakterimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Equip diyelim. Takalım bunu. Ha, bunu aldın. Video kapatayım deme yani. Burada da izlemen gerekiyor kardeşim benim şimdi. Bunu bir test edeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakın Sonic'te normalde düzdü ama bunda bir gözlük eklemişler. Yepyeşil olmuş görüyorsunuz. Mükemmel oldu. Şimdi bir hız testi yapacağız. Hep beraber hazırsak tabii ki de. Şöyle yes diyelim. Hız yarışına girelim. Bakalım bizim yeni karakterimiz nasılmış. Şöyle girelim arkadaşlar. Şu an başlıyorum. yüz doksan altı levelim. iki yüze doğru gidiyoruz. Bakalım birinci biz mi olacağız onlar mı? Hemen izleyelim hep beraber. Bıraktım kendimi. Kimse bana yetişemez. Bu karakterin hızını gördünüz şimdi. Bayağı bir hızlı. <laughs> Hayatta kimse bana yetişemez. on saniye sonra görün bakalım kim birinci olmuş, onu hep beraber görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Özgür Karip Y T birinci olmuşum. Bu yeni gelen karakterimiz Riders karakterimiz efsane olmuş. Biz bu şekilde ilerliyoruz. iki yüz levele ulaşıyoruz artık. iki yüz level olalım bir an önce. iki yüz level olduktan sonra bir sonraki videoda muhtemelen max level kaça kadar gidiyorsa oraya kadar ben gitmeye çalışacağım. Güzel petler çıkarmaya çalışacağız. Zaten petlerimi biliyorsunuz. Petlerimi göstereyim sizlere şu şekil. yirmi iki level Jewel Black Chow petim var. Jewel Pink Chow petim yirmi bir level. Crimson Chow petim on altı level. İkisi epic, biri rare petim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da epic çıkarmaya çalışacağım. Zaten üç yüz bin gold'umuz olacak bu gidişle. Şöyle iki yüz level olayım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. iki yüz levele ulaştık. Bundan sonra max level kaça kadarsa oraya gitmeye çalışacağım. Biz bugünkü videomuzda sizlere yeni gelen bilinmeyen karakteri aldık. Epic Riders Sonic karakterimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun, bu şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ben yeniyim buralarda. Videonun açıklama kısmına Discord sunucuma da katılmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.